Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Doğuş Otomotiv'i inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar teknik analiz videolarına memnunsa, arzu ederlerse katıl tarafını üye olarak bizlere katkıda bulunabilirler. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine gittiğimizde üç yüz elli dörtten yüz altmış sekiz seviyesine kadar düşüş gerçekleştiğini, devamında kırılımla birlikte hissenin iki yüz kırk beş seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. yüzde kırk beşe yakın kısa vadeli bir yükseliş, devamında düzeltme ki bu endeksin sert satışlarına da denk geliyor arkadaşlar. Ancak hisse bu düşüşlerde çok fazla değer kaybetmedi. iki yüz üç seviyesine tutunmayı başardı ve şurada gördüğünüz yukarı yönlü trend hareketlerini sürdürmeye çalışırken Cuma günü Bankof'un satışlarıyla e, hisseyi takip edenler hatırlayacaktır arkadaşlar. Devre kesti. Devre kesmesi sonrası tepki alımları geldi. Ancak devamında yine satışlar oluştu ve üç nokta altmış birlik bir düşüşte iki yüz yirmi dört seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Şimdi buradaki yükseliş hareketinde bir trendde bozulma var. Eğer ki hisse kısada iki yüz yirminin üstüne kalır veya düşüş olursa da iki yüz üçün üstüne kalırsa buradaki yukarı yönlü hareketler yatay bantta kalıp dinlendi. Tekrardan trendine devam edecek diye düşünürüz arkadaşlar. Burada her ne kadar kırılım olursa da yatayda destek bulduğu sürece burada bir bozulma olmaz ve iki yüz kırk beşi aşmasının ardından yükseliş hareketi üç yüz, devamında da üç yüz elli dört seviyesine kadar sürecektir. Seans içinde herkes birbirine soruyordu. Cuma günü hisseyi takip edenler bilecektir. Devre kesmesiyle birlikte Bankof'un ciddi manada satışlar oldu. Tabi bu satışların etkisini de kapanıştan sonra gördük. Yani ben aslında öyle yorumluyorum. Bildiğiniz gibi Tofaş Stellantis'in Rekabet Kurulu onayı vermiş arkadaşlar. Bunu önceden haber alanlar zaten TOAS'da işleme girmişlerdi. Çünkü hisse iki gün önce yüzde on devamında da yine yüzde ona yakın yükseliş yaşamıştı. Bu kapı öncesi gelen haberde büyük ihtimal Bankof'ta burada satış yaptı. Bu satışın etkisiyle de düşüş gerçekleştirdik. Çok kuvvetli bir toparlanma olmadı. Burada zaten görüyorsun çünkü yüzde beşe yakın düşüş sonrası yüzde iki buçuğa kadar toparlandı ancak devamında oluşan satışlarda yine negatif bir kapanış gerçekleştirdi. Şimdi bu seviyelerden alınır mı? Tercih ederseniz tabii ki de olabilir. Şu şekilde iki yüz yirmi ve iki yüz üç desteğini takip edebilirsiniz. Bu iki seviyeden kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Bir miktar daha negatif fiyatlama olursa kısa vadede al sat trade yapacaksanız arkadaşlar iki yüz yirmi seviyesinden de alım gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte iki yüz on beş seviyesini stop loss seviyesi yukarı yönlü tepki yükselişlerini satabilirsiniz. Zaten dikkat ederseniz hisse şu anda şuradaki mumlar arasında sıkışmış durumda. Bankof'un bu satışı olmasaydı yine yukarı yönlü hareketler devam eder diyebilirdik. Burada trendi bozacak bir fiyatlama yok. Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
iki yüz yirmi iki yüz üç seviyesine kadar düşüş olsa bile, yani bu destek seviyelerine bir geri çekilme olsa bile buradaki yükselişi etkilemeyecektir. En fazla şurada gördüğünüz gibi bir yatay bant oluştur. Biraz kademe fiyatı yüksek ama yatay bant oluştur. Burada dinlenir. Hisse tekrardan yükseliş hareketlerini devam ettirecektir. O yüzden isteyen kısada al sat için alır, isteyen de bir kademe buralardan iki yüz yirmi iki yüz yirmi üç bölgesinden bir kademe alır. Düşüş olursa da iki yüz üç iki yüz beş seviyesinden bir kademe alırsa güzel bir ortalama yapmış olur. Şirket bura, bu arada yirmi üç liralık bir temettü onayladı arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir aydan beri yönetim kurulunun bu temettünü ne zaman vereceğini açıklamasını bekliyor herkes. Orada da yani hissede şu anda alım yapmanız veya düşüş olması durumunda alım yapmanız durumda temettünün ne zaman vereceği açıklanırsa yirmi üç liralıkta temettü alacağınızı hatırlatmak isterim. Burada teknik görün bu şekilde aslında iki yüz kırk beş üstü pozitif olarak düşünebilirsiniz. iki yüz kırk beşin üstünde kaldığı sürece de yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Orta vadede üç yüz, devamında da üç yüz elli dört seviyesi DOAŞ tarafında hedef fiyat olarak takip edilir. Geri çekilmelerde iki yüz yirminin altını bir miktar negatif olarak düşünebilirsiniz. Bir satışların gelmesi mümkün, o da bizi iki yüz iki yüz üç bölgesine götürür arkadaşlar. Burası kırılmadığı sürece sorun yok. Dediğim gibi bir yatay bantta dinlenip tekrardan trend kaldığı yerden devam edecektir. Gündemde tabii ki temettü önemli. Temettü açıklanırsa burada pozitif fiyatlamalarında devam ettiğini görmemiz mümkün arkadaşlar. DOAŞ bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.